Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba sevgili gençler. Dördüncü ünitenin ikinci konusu olan Ed-Davetü Sirriyetu, gizli davet e, konusunu işlemek üzere e, hepiniz hoş geldiniz. Kelimelerine bir göz atalım. Hicretun, hicret. E, birçok kelimeyi, konulardaki birçok kelimeyi aslında Türkçeleştirmiş olarak Türkçe'de kullandığımız kelimelerden seçilmiş bir metinlerle karşı karşıyayız. Bu açıdan da biraz şanslıyız. Fakat burada verilen kelimeler metinde metnin tamamının kelimeleri değil, metin içerisinde onları da ifade ediyoruz. Not almayı ihmal etmeyiniz. Çünkü kalemle yazmayı öğreten Rabbimiz kalemle not almadan öğrenmenin gerçekleşmeyeceğini herhalde ihsas ettiriyordur bize. Sedenetun, sedenetun, siyerden hatırlayacağınız sidane, Kabe'deki hizmetleri yürüten, yürütme görevi, sedenetun. Ka'betun malum. El asnam, sanamun, asnamun, putlar. El ezlamu, zelemun, ezlamun, fal okları, şans okları. El evthanu, vethenun, evthanun, yine putlar. El müerrihune, tarihçiler. El müerrihun. Sevgili gençler, bakın buradaki, bu satırdaki tüm kelimelerimiz el muhaddisune, ettebi'une, vavnun ile biten bu kelimeler cemi müzekker ve düzenli olarak ötrü halleri böyle vavnun ile gelir. Nasb ve cer halleri yenun ile gelir. Bunları tekrar hatırlatmış olalım. Tarihçiler el muhaddisune, hadisçiler ettebi'un, tabiler, peygamber, sahabi, tabii dediğimiz o üçüncü kuşak, kuşağı ifade ediyor. Yuheyyicuhum, heyye, heyyece, yuheyyicuhum. E, Türkçe'de heyecanlanmak olarak da kullanıyoruz. Oradan türeme zaten gelme. Yuheyyicuhum, onları heyecanlandırıyor. Yed'uhum, da'a yed'uhum, onları davet ediyor. Yuharriduhum, harrada yuharridu, harri, harrada yuharriduhum, onları e, teşvik ediyor. Onları hırslandırıyor. Terkiplere e, bakalım. Burada yine metinde geçecek Bazı terkipleri bize e, veriyor. Darul Erkami, Darul Erkami, Erkam'ın evi. Er-Rical, e, adamların ilki. Evvelur ricali. Bir tamlama yapmamız isteniyor bizden. Metinde geçiyor zaten bunlar. Evvelur ricali, adamların ilki. <clears throat> Tecil, tecilud daveti, tecilul i'lani, tecilul hicreti. Burada tabi uygun olup olmadığına değil, hepsi de uyar. Fakat metinde geçen tecilul i'lani, davetin ilanını geciktirmek e, terkibini yapmamız isteniyor. Ee, öbürü ise e, emrun umurun umuru dini, dini emirler. Umuru dini, dini emirler veya dini işler diye de Türkçeleştirebiliriz. İstemi' ilen nassil atiye. <clears throat> İlen nassil atiye. Ati thumme ikra'hu. İhtarallahu, ihtara Allahu, Allah seçti li lin nebiyyihi, li nebiyyihi. Lin nebiyyi olmaz tabi, şu şedde burada fazladan var. Li nebiyyihi, nebisini, e, nebisi için seçti. Li nebiyyihi. İhtara fiil, Allahu fail. Neyi seçti? Te'cilel i'lani an davetihi. Davetinin e, ilanını geciktirmesini seçti. Te'cilel i'lani, ilanın geciktirilmesi. Neyin? An davetihi, davetinin ilanının, davetinin açığa vurulmasının geciktirilmesini seçti nebisi için. Niçin? لِأَلَّا يُفَاجِئُ. لِأَلَّا يُفَاجِئُ. E, facia olmasın diye. Facia Türkçe'de kullanıyoruz. Facae yufaci'u. Ehlu Mekke'te. Mekke ehlinde bir e, karmaşa oluşmasın diye. Neden? Bima yuheyyicuhum. Heyyece yuheyyicuhum. Onların heyecanlanmaları, şaşırmaları, taşkınlık yapmaları dolayısıyla bir kargaşa olmasın diye davetinin ilanını geciktirmesini seçti. Cümle bitti. Vakat atlaka ala. Atlaka e, El muerrihune, bu fiil el muerrihune fail atlaka ala ile kullanılınca alel merhaleti e, itlak etti, düşündük, söylediler. Tarihçiler alel merhaletil ula, ilk merhaleye için söylediler. Mine daveti, davetin ilk merhalesi için. İsmu daveti sirriyeti, e, gizli davet ismini ilk davetin merhalesi olarak adlandırdılar. Atlaka ala, o zaman adlandırdılar, isimlendirdiler, böyle ifade ettiler diye tercüme etmemiz lazım. Ve bakiye, kaldı Resulullahi, Allah'ın Resulü, yed'u sirran, yed'u sirran, gizli davet ediyor olduğu halde kaldı. Min men, men yazunnu fihim el hayra, onda, onda hayır olduğu düşüncesiyle, onda hayır olduğu düşüncesiyle e, gizli davet etmeye devam etti. Fe'arada el-İslam'e, İslam'ı sundu, ala, arada ala ile beraber kullanılınca sundu. Zevce ala zevcetihi Hatice'tin, eşi Hatice'ye sundu. Fekânet, fekânet oldu. Evvelu kâne isim alacak. Ke evvelun nisâil müslimâti. Müslimati. Müslüman kadınların ilki oldu. <clears throat> Ve sadikuhu ve sadikuhu Ebi Bekrin, ve onun arkadaşı, dostu Ebi Bekrin, Ebu Bekir radıyallahu anh. Fekâne oldu, yine isim alacak. Evvelur ricali, adamların ilki, erkek adamların ilki oldu. Thumme, sonra tetebe'a er-ricalu ve nisa'u, kadınlar ve erkekler onu takip ettiler. Tetebe'a peşi sıra geldi. Sonra peşi sıra, yani Hazreti Hatice'nin ve Hazreti Ebu Bekir'in Müslüman olmasının sonunda onun peşi sıra tetebe'ar ricalu ve nisa'u, Kadınlar ve erkekler Müslüman olmaya devam etti. وَلَمَّا زَادَ عَدَدُ الْمُسْلِم۪ينَ زَادَ عَدَدُ الْمُسْلِم۪ينَ Müslümanların sayısı e, zâde ala ile kullanılınca zâde arttı, çoğaldı demek. E, çokluğu ifade etmekle beraber zâde ala ile kullanılarak arkadaşlar e, ulaştı, vardı, ulaştı. Ala selâfîne otuza ulaştığında lemma, indema e, anlamına gelirdiğinde, ulaştığında ihtara lehum onlar için seçti ennebiyyu nebi seçti. İhtara. Neyi? Daral Erkami İbni Erkam İbni Ebil Erkami. Erkam bin Ebil Erkam'ın evini seçti. İhtara fiil, dara e, mef'ul. Ennebiyyü fail arkadaşlar. Fail merfu. İhtara seçti. Lehum onlar için, Müslümanlar için. Sayısı otuza ulaşan Müslümanlar için kim seçti? Ennebiyyü Nebi seçti. Neyi seçti? Daral Erkam ibni Ebil Erkami. Fekâne yuallimuhum. Kâne yuallimuhum. Kâne muzari ile beraber kullanılırsa arkadaşlar eylemin e, e, rivayeti, riva, rivayeti, hikayesi anlatılmış olur. Geçmiş eylemin hikayesi anlatılmış olur. Yani fekâne yuallimuhum onlara öğretiyordu. Fiha orada neyi? Umurad dini, dinin emirlerini veya dini emirleri veya dini işleri. Umurad dini, dini emirleri, dinin emirlerini orada onlara öğretiyor idi. Ve bakiyet müennes bir fiil, müennes bir e, isim gelecek doğal olarak. Fiil ve bakiyet kaldı. Ed-da'vetu davet sirriyeten felâfe senevatin felâfe senevatin üç on arası sayılarla ilgili yine bir kural geldi. E, dikkatinize sunuyorum. E, gizli e, olarak kaldı. Davet üç sene boyunca gizli olarak kaldı. Ecib şefeviyen anil esiletil esileti e, müsteinen bin nassı parçayı kullanarak parçayı kullanarak sorulara cevap ver. Ecib şefeviyen. Men evvelu men da'ahum en-nebiyyu ilel İslami. Nebinin İslam'a, ilel İslam'a davet ettiği kimselerden ilk kişi kim? Kimdi metinde? Zavcetuhu Hadice.
Evvelu men da'a da'an nebiyyü ilel İslami, değil mi? Şu meni atarsak evvelu men da'a men da'an nebiyyü ilel İslami zevcetuhu Hatice. Kem bakiye Resulullahi, Allah'ın Resulü ne kadar kaldı? Yed'un nâse sirran, gizli olarak insanlara daveti e, ne kadar kaldı? E, Bakiye Resulullah yed'un nâse sirran selâfe senevatin. Selâfe senevatin. Limâzâ beda'en nebiyyü? Limâzâ beda'en nebiyyü davetehu sirran? Niçin e, Nebi davetine gizli e, başladı, bede'e başladı? Niçin? E, nasıl geçiyordu metinde? لِأَلَّا لِأَلَّا يُفَاجِئُ لِأَلَّا يُفَاجِئُ şurada لِأَلَّا يُفَاجِئُ اَهْلُ Mekke'de بِمَا يُهَيِّجُهُمْ. Onların Mekke ehlinin heyecanlanarak e, facia yaşamamaları, kargaşa yaşamamaları için e, davet e, gizli yapıldı. Mâzâ Mâzâ kânel muslimûne, Müslümanlar e, ne idi? Yef'alûne yapıyorlardı. Bakın kâne muzari ile geldi. Kâne muzari ile geldi. Geçmişin hikayesini ne yapıyorlardı? Fi daril erkami. Da, e, Darül Erkam'da, Darül Erkam'da Müslümanlar ne yapıyorlardı? Fekâne yuallimuhum yuallimuhum en-nebiyyü fiha umurad dini. Dinin emirlerini öğretiyordu veya umurad dini öyle de diyebiliriz. Dinin emirlerini öğreniyorlardı diyebiliriz. E, metnimiz ve metinle ilgili e, sorularımız burada bitti. Hepinize hayırlı günler diliyorum.